Arkadaşlar, bu Diyadin Çermiği'nde germav, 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 germav. Hey maşallah, hey maşallah. Ya böyle bir şey mi var ya? Böyle bir şey mi var ya? Allah'ın işine kurban olayım ya Rabbil Alemin ya. Bu nasıl böyle kaynıyor? Bu nasıl böyle su çıkıyor ya? Ya Rabbil Alemin, hele bak ya. Allah Teala böyle bir suyu nasıl yaratmış? Of. Böyle bir su ne güzel akıyor ya Rabbil Alemin ya. Şunun güzelliğine bak. Şifalı su işte. İşte şifalı su budur. Kim çok hastaysa gelsin bu sıcak su içine girsin, kemikleri tek kalır. Vallahi etleri bile dökülür, kemikleri kalır. Ha, sıkıysa gelin girin buraya. 1000 derece sıcak su var. Ne korona kalır, ne virüs kalır, ne bir şey kalır. Tertemiz olup çıkıyorsun. Sende ne kemik kalır, ne deri kalır. Buraya girdi mi hiçbir şey kalmaz. Senin hiçbir hastalığın kalmaz. Buraya girdi mi hiçbir hastalığın kalmaz. Heh, tamam mı? Eğer sen çok kendine güveniyorsan gel buraya gir. Sende hiç ne romatizma ne de bir şey kalmaz. <laughs> Diyorlar ben Çermiğe gireceğim, Germav'a gir. Sıkıysa gel buraya gir. Seni görüm. Vay anasına ya. Elini koyamıyorsun ha.